Yine videoyu farklı bir yerde açma konusunda üstüme yok. Şu anda bir uçağın içerisindeyim ama Teknofest'teyim. Beni Teknofest'te ilk defa görmüyorsunuz ama bu kanalda ilk defa görüyorsunuz. Bunun bir sebebi var. Biliyorsunuz ofisteki koltuğum Exvega ve beni buraya davet ettiler. Bizim burada bir standımız olacak dediler. Buradaki standımızı gezer misin? Buradaki atmosferi gösterir misiniz dediler. Ben de tamam olur dedim ve şu anda buradayım. Şöyle yapacağız. Burada çok fazla gürültü var ama burası coşkulu bir yer. Bu videoda hem Teknofest'te küçük bir şey göstereceğim hazır gelmişken, hem de ofiste Esabil'in yeni koltuğunu seçeceğiz. Arkadaşlar Exvega'nın standına şu anda geldim. İşin açıkçası burayı biraz erken izliyorsunuz ama tüm gün Teknofest'te insanlar neler yapıyor neler yapmıyor ona bir baktım. Şimdi önce bir koltuğumuzu seçelim. Ardından da hep beraber sizlere çektiğimiz görüntüleri göstereceğiz. Burada iki tane koltuk seçmem gerekiyor. Bunlardan bir tanesi Esabil için olacak. Kameranın arkasında bir tanesi de benim için olacak. Aslında şu anda çektiğim videolarda Exvega koltuğu görüyorsunuz ama buraya gelmişken ben modeli de yenilemek istedim. Şimdi burada insanlar var ama ben ilk olarak buradaki modellerden başlamak istiyorum. Şöyle söyleyeyim size. Sizler Exvega'nın internet sitesinden kendi koltuğunuzu alırken özelleştirebileceksiniz. Mesela diyelim ki bu koltuğu aldınız. Buradaki renkleri, ısıtma seçeneğini, masaj seçeneğini, visko yastık seçeneğini hepsini özelleştirebiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir seçenek. Mesela benim koltuğumun arkasında FK yazıyor. Özelleştirme seçeneğinin çok olduğunu söyleyeyim. Şimdi hesabıyla beraber bir karar aldık. Koltuk küçük olacak. Çünkü oda küçükken ya da işte masanın altına girerken, içine girerken bizi zorlamasın. Büyük bir koltuğa ihtiyacımız yok. Ondan dolayı bu elendi mesela. Burada Star var mesela. Hemen şöyle geleyim. Gördüğünüz gibi güzel desenlere sahip kırmızı ve siyah. Bu arada arkada gösteriler devam ediyor. Ses biraz karışık olabilir ama olsun. Bak bu rahat gibi. Ama biraz daha yayvan. Biz biraz daha oturaklı bir koltuk istiyoruz. Şuraya geleyim. Bu arada bak şu kenarların şöyle dokulu olması bayağı güzel. Şöyle geliyorum. Merhaba abi. Bu arada gelen geçen bayağı tanıdıklar. Herkese selam veriyor. Bu daha tatlı. Bak yaylanıyor da bu yaylanmayı da ayarlayabiliyorsun. Ben ne istiyorum biliyor musun Esabil? Devamlı oturacağım için beni sarsın abi. Ben geniş bir koltuk istemiyorum. Bak şöyle geleyim. Şöyle bir sana dokuyu göstereyim. Süet gibi, nuvuk gibi. Bunun adı var mı acaba? Bilmiyorum ama çok güzel ve sarıyor. Bak sağdan ve soldan. Bu arada ben küçüğüm diye aslında diğer modelleri istemedim ama eğer büyükseniz zaten saracaktır. Bak oh taş gibi. Ben sert koltuk seviyorum arkadaşlar. Çok güzel ama bir eksiği var. Böyle ayaklarımı uzatamıyorum. Bu benim için önemli. Çünkü benim varis gibi bir problemim var. Ne yapalım? Dur bir de şöyle geçeyim. Bak bu da var.
Eso buna ne diyorsun? Sana gri. Sen ne istersin? Eso da ayağını uzatacakmış, küçük olacakmış. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Exvega'nın internet sitesine girin bakın. Özelleştirme seçenekleri arasında ısıtma seçeneği de var. Kış geliyorken çok mantıklı olabilir. Çok güzel. Ben yavaş yavaş şu tarafa geleceğim. Bir kalabalığı aşalım, gelin. Abi koltuğu alabilir miyim? Bir koltuğu alabilir miyim? Çok teşekkür ederim abi. Yayında koltuk kaçırıyorum. Güzel. Arkaya doğru yaslanmayı da halledebiliyoruz. Şunun mantığını göstereyim. Yani karşınıza ayağımı da çok uzatmak istemem ama bu abi. Tamam. Bu. Ayak uzatma olacak. Ama ben daha saran bir koltuk istiyorum. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Ben koltuğumu buldum. Gel. Bunu alıyoruz. Esra ben kendim için bu arada. Şuraya bak şimdi. Bir kere hava alan bir yapısı var. Güzel. Şurası mıknatıslı. Çok yaratıcı bir fikir bu arada. Çünkü normalde biliyorsunuz burada böyle bir çember oluyor. Benim diğer koltukta vardı. O biraz dert. Oturuyorsun. Tamam. Bir bak belimi yakın çekebiliyor musun? Arkayı nasıl kapadı? Tamam. Bitti. Şu an çok mutlu oldum. Bundan iki tane paket sarabilir miyiz? Ben ciddiyim bu arada. Bu kanalı takip edin. Devamında bu koltukların bir kutu açılışını da izlersiniz. Ben size söyleyeyim. Ben koltuğumu seçtim. Bunun ayak uzatma versiyonlusu. Bunu ısıtma yapabiliyor muyuz? Isıtma yapabiliyor muyuz buna? Şimdi sordum. Isıtma ve soğutma aynı anda olabiliyormuş. Logo koyabiliyormuşuz. Aynı zamanda visko da yapabiliyormuşuz. Çok iyi. Tamam. Ben burada okeyim. Esabi sana ne seçeceğiz? Bu arada. Bak Esabel bunu seçti ama özel bir ricada bulundu, bu olmasın dedi. Bu arada bu özelleştirme logo işlerini internet sitesinden yapabiliyorsunuz. Yani buraya geldik diye olan bir şey de değil, değil mi? Tamam, yani herkese eşit bir şekilde olacak.
Herkes yapabiliyor. Herkes aynı şekilde kaldırabiliyor, ekleyebiliyor logoları.
Çok güzel. Ben Trabzonspor'la yapabiliyor muyum? Önemli olan o.
Size özel yapabiliyoruz. Normalde sadece renk seçimini sunamıyoruz. Web sitemiz üzerindeki renkleri size sunuyoruz. Logolarda özgürsünüz ama koltuğun renginde size sözümüz olsun.
Tamam, ben buraya kadar gelmişken İstanbul, Ankara bu ayrıcalığı minik alırım. Normalde ayrıcalıkları o kadar sevmem ama şimdi Esabi'nin koltuğunu da seçtik. Güzel oldu. Burası güzeldi. Exvega'nın internet sitesine girin arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Eğer devamlı oturuyorsanız bizim gibi, eğer devamlı oyun oynuyorsanız abi bir kere yapın bu iyiliği kendinize. Taksi seçenekleri falan zaten vardır. Merhaba abi. Video çekiyorum, sonra video, fotoğraf çekelim. Bu arada bayağı da tanıdık var. Gerçekten herkese teşekkür ederim. Şimdi buraya gelmişken Exvega'nın davetiyle ilk olarak burayı göstermek istedim ama dışarıda neden bu kadar gürültü var derseniz de gelin sabah çektiğimiz Teknofest görüntülerine yakından bakalım. Burası güzel. Exvega'nın da internet sitesine uğramayı unutmayın.
Şimdi size ilk örneğimi göstermek istiyorum. Yanımda şu anda Efe var. Efe'nin arka taraftaki masasında bir aracı var ve aracı tamamen kendileri geliştirmişler. Yani herhangi bir yerden destek almamışlar. Senin söylediğine göre sen anlatırsın ve buraya getirmişler. Burada neler oluyor, neler bitiyor kısa bir anlatmanı isteyeceğim.
Biz şu anda Teknofest Afet Yönetimi çadırındayız. Yaptığımız araç biraz daha madencilerin hayatını korumaya yönelik. Üzerinde bulunan gaz sensörleri sayesinde anlık olarak ölçüm yapıp hem ana merkeze hem de önündeki LCD ekrandan madencilere bilgi vermekte. Biz burada amacımız gaz patlamalarını, yangınları ve benzeri gaz zehirlenmelerini önlemek.
Merhaba, mikrotelsiz projesinden bahsedeceğim. Mikrotelsiz projesi çevre donanımları olmayan inovatif bir telsiz. Bu telsiz çevre donanımları olmadan mobil uygulama ile birlikte çalışmakta. Ülkemizde sadece 2020 yılında 50 milyon dolardan fazla ithalat yapıldı, telsiz ithalatı. Ve ülkemizde Aselsan'dan başka telsiz üreten, sivil olarak bunu satışa sunan herhangi bir firma yok. Mikrotelsiz telefonu aşağıdan takılarak telefonun için geliştirdiğimiz mobil uygulamayla birlikte çevre donanımlarını sadece telefondan karşılayarak mikrofon, hoparlör, ekran ve bataryayı sadece telefondan karşılayarak diğer tüm telsiz ve mikro telsizlerle haberleşebilmekte.
Tüm günümü Exvega'nın daveti üzerine Teknofest'te geçirdim. Gayet güzeldi. Geliş amacım Teknofest değildi ama buraya da bir iki tur sizlere göstermek istedim. Çünkü gerçekten emek veren, bazı durumlarda karşılığını bulabilen, bazı durumlarda destek bulamayan arkadaşlarım var. Exvega'nın internet sitesinin açıklama kısmına linki bırakıyorum. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Daha fazla video gelecek. Görüşmek üzere.